Herkese merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir modelin yapım aşamalarını sizlere göstermeye çalışacağım. Modelime geçmeden lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve beni Marifetliyim Nesrin Instagram adresinden de takip edebilirsiniz hanımlar. Önde görmüş olduğunuz yazmam bu şekilde, e, her zaman böyle güzel sevdiğim modelleri çıkarmış olduğum kiremit rengi yazmam. Buna oldukça güzel bir modelin yapım aşamalarını sizlere göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde e, ara modelimi oluşturdum ben. Hemen şuradan bir tane köprü yaptım. Bir tane e, bu şekilde bir köprü oluşturdum. Şöyle şuraya ipliğimi taktım. Bir arada boş zürafa bırakarak yan tarafa ipliğimi aldım ve hemen buraya şöyle ipliğimi gerdirdim. Bir tane küçük şöyle kirpik yapıyorum. Kirpiğimizin üzerine çıkalım. Ve buraya şöyle dörtlü bir bir, iki, üç, dörtlü kanat oluşturduktan sonra orta kısma bir tane, iki tane sinek kanadı yapacağız arkadaşlar. Şöyle birinci sinek kanadımızı oluşturalım. Küçük bir kirpik yapıyorum. Kirpiğimi sinek kanadına dönüştürdüm. Tekrar aynı yere bir tane daha sinek kanadı yapacağım. Evet, bu şekilde iki tane sinek kanadı yaptım. Hemen şunları şöyle kenara alıyorum. Ve hemen yan tarafa yine dörtlü sinek kanatlarından oluşan yaprağımı tamamlıyorum bu şekilde. Şöyle tamamladım arkadaşlar. Hemen alta ipliğimi alıyorum. Şöyle sıkıştıralım. Ve yeşille işimi burada bitirmiş oluyorum. Yaprağımızı oluşturduk arkadaşlar. Hemen diğer ipliğimi takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen ipliğimi şuradan sinek kanadımın üzerine takıyorum.
üç tane kirpiğimizi buraya oluşturuyoruz. Bir tanesi biraz büyük oldu. Şöyle hafif düzeltelim. Bu şekilde üç tane kirpiğimi oluşturduktan sonra şuradaki fazlalığı alıyorum. Şimdi ipliğimi buradan şöyle kontrollü bir şekilde yan tarafa alacağım arkadaşlar. Bakın şöyle yan tarafa aldım ve bu şekilde şuradan iyice tutalım ve tam kenar kısma getirelim. Sonrasında sıkıştırma işlemimizi yapalım. Çünkü o baştaki e, kirpiği arasına düğüm alıp onu orada yok edebiliyor arkadaşlar. O yüzden şöyle kontrollü bir şekilde ayarlayarak düğümümüzü oluşturalım. Şöyle bakıyorum bu ebat bana yeter mi diye. Yeterlidir sanırım. Sıkıştırıyorum. İyice sıkıştırıyorum. Şöyle ebatını elimle ayarlıyorum ve tekrar ipliğimi buradan yan tarafa alıyorum. Aynı başlamış olduğum noktaya ipliğimi aldım arkadaşlar. Bakın şöyle iki kat olmuş oldu. Yine iyice sıkıştırıyorum ve tekrar ipliğime bir düğüm atıp buradan yine şöyle elimle baş parmağımla sol tarafın en dip noktasına ipliğimi oturtuyorum ve iyice çekiyorum. Yani iyice sıkıştırıyorum arkadaşlar. Tam geldiğinden o dip noktaya oturduğundan emin oluyorum. Sonrasında buraya bir tane sık iğne yapıp burayı tamamlıyorum arkadaşlar. Bir tane sık iğne buraya oluşturuyorum. Tam dip noktaya oluşturdum ve sonrasında buraya şöyle küçük bir kirpik yapıyorum. Ve tam yine dip noktaya getirerek sıkıştırıyorum. Sonrasında aynı şekilde bir sık iğne ve yanına aynı orantılarda aynı ebatta bir kirpik daha. Bir sık iğne Bir kirpik, bir sık iğne, bir kirpik. Bu şekilde sıramızı karşıya geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle hepsinin bir olmasını sağlıyorum. Şuradaki kirpiğim tam aynı noktaya gelmediği zaman iğnemizle yukarıya doğru kirpiklerimizi uzatabiliriz arkadaşlar. İğnemizle bir düğüm atalım. Çünkü sona geldiğimizde çıkabiliyor. Bu da bizi rahatsız ediyor. Düğümümüzü attık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen buraya yine küçük kirpiğimizi oluşturuyorum. Evet, bakın. Tam yine şuradan giriyorum dip noktaya arkadaşlar. Bakın dip noktaya bir tane daha yaparak, bir sık iğne daha yaparak burayı tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde çiçeğimizin bir tarafını yaptık. Hemen diğer tarafına da be-, beyaz ya da krem rengi ipliğimizi takarak burayı da aynı az önce yaptığımız gibi tamamlayacağız. İpliğimizi takıyoruz ve üç tane bir, iki ve üçüncü kirpiğimizi yapıyoruz. Eğer e, daha rahat çalışmak istiyorsanız arkadaşlar şu yapmış olduğumuz çiçeğimizi aşağıya doğru alabiliriz. Sonrasında zaten e, bitirdiğimizde yukarıya doğru kendi kalkacak ya da ütüyle kaldırabiliriz. Daha rahat çalışmanız için o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. İpliğimi hemen yine aynı az önce yapmış olduğum teknikle şöyle yan tarafa alıyorum. Kontrollü bir şekilde o aşağıdaki yan taraftaki kirpiğin üzerine gelmeden bu şekilde oturtarak sıkıştırıyorum. Tekrar ipliğimi yine aynı yerden bakın şöyle kontrollü bir şekilde yan tarafa alıyorum. İkisini bir bu şekilde tutuyorum. Tekrar buradan içeriye giriyorum ve şöyle sol tarafa elimle itiyorum. İyice e, dip tarafa ittikten sonra şöyle elimle iyice alıyorum arkadaşlar ve ister bir tane sık iğne yapabilirsiniz, isterseniz hemen küçük e, kirpik yapıp modelinize başlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bir tane kirpik yaptım. Hemen yanına şöyle sık iğnemi oluşturdum. Bir tane daha kirpik yapıyoruz ve yan tarafa çekiyorum. Sık iğnemizi oturtuyoruz ve şöyle yanına hemen kirpiğimizi alıyoruz. Bir sık iğne, sonrasında bir kirpik olarak burayı ilerliyoruz arkadaşlar. Ben biraz kamera arkasında yapayım. Sonrasında birlikte olalım hanımlar.
Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde modelimizi tamamladık. Gerçekten güzel ve hoş bir model oldu. Şu arasındaki koymuş olduğum küçük kirpikler biraz fazla geldi gözüme arkadaşlar. Siz bu aralarındaki kirpikleri çok fazla böyle üstlerini bu kadar yapmayabilirsiniz de. Ya da birazcık aralık bırakıp da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde modelimizi tamamladım arkadaşlar. Bir sonraki modelimde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Lütfen videoma beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.